otuz gigabaytlık paketimiz bitmiş yayın esnasında. Ondan dolayı internet bir yavaşladı. Tekrar yeni bir paket takviyesiyle <laughs> e, geri döndük. Herkese tekrar Kayseri'den Radisson Blu Otel'in önünden selamlar. Birazdan takım otobüsü gelecek. Selamlar arkadaşlar. Uçak şimdi indi diyorlar ya. Evet, otelin önü. Poyraz hoş geldin. Erim teşekkürler. Uçak şimdi inmiş kanka.
Heh, ben de onu söyleyecektim. Daha inmemişti diye.
İyi, mesaj geldi, inmiş şimdi diyor.
Tamam.
Yok, Radisson'un önündeyiz. Maçı sahanın içinden izleyeceğim. Biraz soğuk. Çok değil. Şurada bir kıza, onun bir fotoğrafını çekeyim.
Bak bakayım abi.
Ben de yapıyorum.
Dövmeci.
Herhangi biri yani.
Herhangi biri. Geçen arkadaş buna gitmiş ve aşık olmuş.
Seni tutan içinde
Ve evli diyor.
Bak görüyor musun?
He.
Çağatay Çelik her yerde.
Yayın niye gidip geliyor ya? Yayın kötü mü arkadaşlar?
İnsan misafire yere alır. İnsan bir yere alır.
Arkadaşlar istiyorsanız canlı yapmayayım, video çekeyim sonradan yükleyelim. Nasıl derseniz.
İndik hemen şeye gittik. Neydi lan restoran? Pavyon gibi bir
İstiyorsanız canlı yapmayız. Siz nasıl derseniz.
Çağatay, gittiğimiz yer neydi lan?
Bilmem ne oldu.
Yani normal canlı yapmayız.
Dur bakıyorum.
Ee, normal videoyu da yükleyebiliriz.
Şaşalı bir yapmışlar ama.
İnciroğlu muydu? Neydi?
İnce.
Elmacıoğlu.
Elmacıoğlu.
Evet. Valla büyük, bayağı büyük.
Gültepe'dekini, büyük olanı.
Bayağı büyük. Beğenmedim ama.
Ev Kayseriler orada yapıyor.
Eyvallah. Eksik var mı? Var. Kerem Demirbay yok, Yusuf yok. İcardi ve Ziyech yok. Almanya'ya selamlar dostum. Takım otobüsü yolda arkadaşlar. İniş yapmış. Bekliyoruz. Yaklaşık on iki on üç dakikalık mesafe burası. Havaalanından. Evet, Sallai de yok.
Orasından meydanda da kalenin yan tarafında kapalı çarşı gibi bir yer var.
Cem sağ olasın.
Tamam.
Ziyech gitti mi sence? Güzel bir soru.
Cidden iki yüz elli gram.
Ben kalabalıktan dolayı olabilir mi? Niye anlamadım, yayın bulanık. Dediğim gibi alternatif normal videoda çekip yayınlayabiliriz de. Canlı olmaz. Nasıl derseniz bana uyar. Kral Altay, teşekkürler.
Girerse var ya. Beşiktaş'ta hiç böyle bir şey bile yok. Oynayan patlama değil mi? Ha?
Okan diyor ki video çek abi, canlı olmasın diyor. Yarın da maç önü de yayın açacağız inşallah arkadaşlar.
Kamera not connected yazıyor.
Tamam oğlum daha. Arabaya bağıralım.
Arabaya bağırıyorlar.
Araba bağırılacak arabaya.
Başkan gelmeyecekmiş galiba arkadaşlar.
Başkan Sivas'a da gelmedi.
Taraftarlar biraz tepkili. Arabayı buraya çektiler. Arabanın arkasında kalan taraftarlar tepki gösteriyor.
Bora bir tek sende mi ışık var? Abi sende ışık var mı? Sende de yok.
Bodrum'a selamlar. Stada uzak mı bu otel? Yok, on iki on üç dakika. Abi sen Leo'sun ya, sesin falan da <laughs> benziyor diyor.
İstanbul.
Rashford ihtimali varsa almak lazım. Bayağı taraftar var. Galatasaray futbolcular geldi mi? Yok abi böyle iyi kalsın. Almanya Dortmund'dan selamlar diyor Turgay. Ben foto muhabirim. Saha içinde mesleğin nedir demiş arkadaş.
Kerizden dört takipçi var. Deminden şimdiye geldi.
Yok
Patlatırım yine ışık.
yok yok yeter ya.
Ali Çalık iyi yayınlar demiş. Havaalanına uçak inmiş, bekliyoruz arkadaşlar.
Bora ofa bas. Ofa bas kardeşim.
Urfa'dan selamlar diyor. Süper Kupa'da seni gördüm, çok mutlu oldum, iyi yayınlar demiş Hüseyin.
Ofa bas kardeş.
Hüseyin selamlar.
Ölçü bakım ayarlarını kendileri yapıyor.
Abi bir saat önce yabancı basın Manchester Osimhen haberi girdi diyor. Arkadaşlar yayın kalitesi normal, Türkiye'de iletişim sorunlu olduğu için anlık dalgalanmalardan dolayı görüntü kalitesi düşebilir diyor Remzi. Teşekkürler Remzi.
Havada mısın?
Şimdi havada. Çağatay şuna bir baksana.
Efekti açtım, haberin olsun.
Teşekkürler Mustafa.
Açık bağlı beş bindeyiz.
Tamam.
Bir de aramaya gerek var mı?
Ya yapalım da kayıt yok.
Belki çıkmış.
Her an gelebilirler. Havaalanına inmişlerdi.
Ekranı kap kontrol.
Ve burası yakın mesafe havaalanına.
Sen ne zaman çıkarsan çıkar. Ama bizimkiler siyahı görüp sen ara onu siz tekrar.
O siyah girdi.
Aynen. Tekrar girsin.
Yeni kayıt mı?
Evet bir öncekini sil ve yeniden. Navi altı.
Evet arkadaşlar, tabii yayını beğenirseniz, kanala da abone olursanız bunlar bizi mutlu ediyor, motive ediyor.
Neyse karşıdan Kayseri Kayseri.
iPad Pro diyor ki Üstad selamlar. Serdar Kelleci ile yapılan program güzel diyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Osimhen bence ilk on bir başlar. Şu yayını beğenin ya, bedava hizmet yapıyor adam demiş Alaaddin. Videoyu herkes çekiyor zaten. Biz canlı yayından devam edelim diyor. Be Bezaş. Abi ne şanslısın ya, futbolcuları göreceksin diyor Emir. Uğur kolay gelsin. Fark sekizde olur on sekizde diyebilir miyiz diyor Kadir. Emre merhaba demiş. Serdar Kelleci ile harika gidiyor Ali Çalık. Teşekkür ediyorum Ali. Yani o yayın da inşallah izlenmesi, beğenisi artar. <laughs> Devam etmeyi planlıyoruz.
Teşekkürler Emre.
Senin her halin tertemiz. Nasıl bir insan?
Kars'a selamlar arkadaşlar. Eyvallah.
Savaş taklidi. Başkan geliyor.
Ya, ya, yapacağım.
İ- İzmirlioğlu taklidi yaptım.
E, espri yapacağım. Yapacağım. <laughs> Her an gelmesini bekliyoruz arkadaşlar ya.
Çıktılar değil mi o, o şeyden, havalandan falan çıkmışlar.
Evet. Geliyor sandım, belediye otobüsüymüş. Güzel. <laughs>
<laughs>
Yayını kaydedeceğim arkadaşlar.
Eee
Uçak indi arkadaşlar. Uğur kardeşim kolay gelsin demiş. Brawl Stars Time. Sivas mı daha soğuk, Kayseri mi? Hissedilen soğukluk olarak Sivas.
Buranın havası şu an çok iyi bu arada.
Şu an hava çok iyi. Güzel.
Gerçekten iyi bir havayla geldik yani.
Tam böyle akşam halı saha havası.
Tam aynen, tam böyle akşam aynen, aynen.
Tam halı saha böyle on bir on iki. Ha.
Biraz daha serinleyecek zaten. Güneş gitti.
Evet.
Ama çok iyi bir havaya denk geldik Kayseri'de.
Aynen. Güzel. Güzel hava. Evet. Radisson Blu Otel'in önündeyiz şu anda. Uğur kolay gelsin demiş. Gözlüklü Şirin. Yanda kim var? Yanda benim hemşerim var.
Beni mi soruyorlar?
Evet. Be Beyin'den Bora var.
Selamlar. Selamlar. Selamlar herkese.
Beyin Sports'un emekçi arkadaşlarımızdan, kardeşlerinden. Tabii sizinki aktüel kamera mı oluyor?
Aktüel.
Aktüel kamera yani işte Metin Öztürk konuşma yapacağı vakit, işte Okan Buruk konuşma yapacağı vakit bu tarz çekimleri yapan arkadaşlar. Maç çeken arkadaşlar değil. Yani daha bir yorum gelmeden ben bir şeyde bulunayım.
Aydınlattın abi, evet.
<laughs> Aydınlatayım.
<laughs>
Havalimanından çıkmışlar, beş dakikaya gelirler diyor. Evet, geliyormuş arkadaşlar.
Abi on dakika on beş dakika önce burada olurlar.
Yayın için teşekkür ediyoruz Bilal. Ee, Sivas ve Kayseri maçları on altıda. Akşam çok soğuk olduğu için arkadaşlar. Beyin Sports Bora az kaldı. Dekoderi vereceğim. <laughs> Yönetim kampanya başlasın. <laughs> Ya. Ee, Enertürk Enerji Stadı'nda yayın var mı? Stat önünde olacak yani inşallah.
Ya. Ben niye görmüyorum diyorum, geliyorlar geliyorlar. Savaş yok Murat yapıyor.
Murat.
Geliyor.
Alalım mı Murat?
Başkan geliyor.
Beynin de yayını adam emek veriyor demiş. Murat teşekkürler. Ne zaman gelirler? Ya havaalanından çıktılar, her an bekliyoruz arkadaşlar.
Saray Köşk'te döner yemeğini tavsiye ederim demiş Ahmet. Sen de selam söyle. Abimize kolay gelsin demiş Poyraz.
Buradan sonra bir mantı yeriz o zaman. Mantı yer miyiz?
Yiyip geçelim değil mi? Yiyelim.
Yiyelim.
Yiyelim aga.
Yani Kayseri'ye geldik.
Bir şey bir şey bir şey yiyelim. Evet.
Evet, mantı, yağlama.
Bir, bir gün şu muhabbet yapmayı sevmem. Kutlu abi dedi ki çok güzel dedi bir yer tavsiye edeceğim size dedi. Gittik bir mekana. Çok salaş. Aga ayıptır söylemesi kuru fasulye yedik. Ya ömrümde yediğim en kötü kuru fasulyeydi.
Allah Allah.
<laughs> Kutlu abiye diyemedim ki abi ya hiç tavsiyen olmadı yani. <laughs> Mundar oldu Kayseri <laughs> yemeği.
Ee, ben bir önceki gelişimde yemedim. Yemedim. Vaktim olmadı. Mantıyı merak ediyorum. Bir mantıyı yemek iyi olabilir abi. Yağlamayı da merak ediyorum ya. Çok fazla yağlı olduğu için.
Ben gelemiyorum o tarz şeylere ya.
Evet, ben de.
Çorba, genelde birçok deplasmanda çorba içip roka moka günü geçiriyoruz.
Çorba, evet. Evet, evet, evet.
Abi Tokat'ta, Tokyat'ta dürüm yiyebilirsin. Kayseri'de küşleme yiyin abi. Biz de maça geldik İzmir'den mantı yemek istiyoruz demiş. Arkadaşlar beş yüz kişi yayını izliyor. yüz yetmiş kişi beğenmiş. İnşallah beğenmeyen arkadaşlar da beğenirler yayınımızı arkadaşlar. Tabii kanala abone falan olursanız bunlar bizi motive de ediyor. Yarın da inşallah stadyum önünden böyle bir, bir üç saat öncesinden falan bir yayın açarız. Ortamı görmeniz açısından. Karaambar Kamyoncular Derneği'nden mi yediniz abi? <laughs> Güzeldi.
<laughs>
Ya, güzeldi. Kayseri'de balık yemiştim. Çok güzeldi. Ayıp ettin. Geliyormuş arkadaşlar. Çok soğuk değil ya. Hava güzel. Takım otobüsü geliyormuş dediğim gibi. Yani böyle altı yüz kırk kişi var. Yayını beğenseniz biz de mutlu oluyoruz arkadaşlar. Evet geliyor arkadaşlar. Siyah minibüs, yöneticilerin minibüsü, onu gördük. Ardından da takım otobüsü geliyor arkadaşlar.
Evet, siyah minibüsler geldi.
Evet.
Başkan gelmeyecek diye duydum ama. Niyazi Yelkenci.
Başkanım hoş geldin başkanım.
Evet arkadaşlar, yarın maç önünde de yayın açacağız inşallah. Ee, ya tabii yayına beğeni olmanız bizleri motive ediyor, mutlu ediyor arkadaşlar.
Ha geldi vallahi.
Tamam.
Ha, geldi geldi.
Takım otobüsü geldi.
Yayındalar. Kullanıyorlar.
Abi sadece polis çektik. Başka bir şey yok. Hocam müsaade eder misin?
Amirim çekilebilir misiniz? Hiç görüntü alamıyoruz.
Hadi. Evet arkadaşlar, futbolcular e, geçti. Yarın maçtan önce de üç saat önce de stadyum önünden yayın açacağız inşallah. E, yayını beğenirseniz, kanala abone olursanız bunlar bizi mutlu, motive. Serdar abiyle yaptığımız yeni programı da izlerseniz, beğenirseniz foto finish. Onda da desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi Kayseri'den hoşça kalın.